İlk kavga. İlk müminler Resulullah'la beraber Erkam'ın evinde toplandıkları gibi zaman zaman onunla beraber veya kendi aralarında küçük gruplar halinde kuytu yerlerde de buluşuyorlardı. Bazen müşriklerin onları takip edip taciz ettikleri veya bu bağlamda aralarında sözlü sataşmalar olduğu iddia edilmiştir. Baskılardan bunalan kimi müminler yeteri kadar sayıya ulaştıklarına atıfla kendilerine musallat olanlardan birisini yakalayıp öldürmeyi ve bu şekilde şehre hakim olmayı önermiş, Resulullah bu seçeneği düşünmüşse de Hazreti Osman'ın aralarında çocuklarımız ve ailelerimiz var, onlara zarar verirler uyarısı üzerine vazgeçmiştir. İddia mizansen olabilir ancak sıkıntıların hangi boyutlara vardığını göstermesi bakımından fikir verir mahiyettedir. Ayrıca müşriklere karşı savaşmak isteyenlerin keşke savaşa izin verilse diye temennide bulunmaları da onlara karşı koyma düşüncesinin bir seçenek olarak düşünüldüğünü ortaya koymaktadır. Bununla beraber müşriklere karşı koyacak güçlerinin olmadığı bir gerçektir. Nitekim küçük çaplı kimi kavgalardan söz edilse de hiçbir zaman kan dökmeye varacak bir çatışma olmamıştır. En çok anlatılan hadiseler arasında Ebu Talib'in Hazreti Ali ile Resulullah'ı kuytu bir yerde ibadet ederken yakaladığı iddiasıdır. Ebu Talip onları görünce yaptıkları ibadeti sormuş, Resulullah da bu Allah'ın meleklerinin ve elçilerinin dinidir. Atamız İbrahim'in dinidir. Allah bu dinle beni insanlara elçi olarak gönderdi mealinde açıklama yapmıştır. Bize göre bu anlatı kurgudan başka bir şey değildir. Zira Ebu Talip başlangıçtan beri zaten yeğeninin durumunu bilen birisidir ve onun yanındadır. Keza oğlu Ali'yi de ona vermiş ve onun yanında yetişmesinden rahatsız olmamıştır. Kaldı ki Risaletin ilk yıllarında henüz ibadet süreci başlamış değildir. Bu dönemde en bilinen hususlardan birisi Hazreti Muhammed'in Erkam'ın evinde dostlarıyla beraber dua, tezkiye ve arınma bağlamında dini sohbetler yaptığına dair haberlerdir. Sözü edilen ibadetten kasıt genelde namaz olarak zikredilmiş, ancak bu dönemde henüz rükûlu ve secdeli namazın olmadığını hatırlatalım. Belazuri'nin Azize B N T Ebi Ticrat, isnadıyla verdiği bilgilere göre Kureyşliler kuşluk namazı dışındaki namazlardan haberdardı. Kimi müminler ikindi vakitlerinde küçük gruplar halinde kuytu yerlere gidip ibadet ederdi. Bir gün aralarında Tuleyb bin Umeyr ile Hatip bin Amr, Abdüşşems'in de bulunduğu bir grubun Ecyat tarafına gittiklerini gören müşriklerden İbnül Esda ve İbnül Kıptiye'nin onları takip ettiği ve aralarında başlayan sözlü tartışmanın taşlı saldırıya dönüştüğü, onların da durumu Ebu Cehil, Ebu Leheb ve Ukbe bin Ebi Muayt'a haber verdikleri iddia edilmiştir.
Rivayetin diğer versiyonuna göre müşrikler müminlere saldırdığı zaman Ebu Leheb aralarında yeğeni Tuleyb'in de olduğunu görünce ona sahip çıkıp kurtarmış, annesi Erva'ya götürüp onu şikayet etmiş, ancak annesi oğluna sahip çıktığı gibi bu olay üzerine Müslüman olmuştur. Bir başka iddiaya göre ise Tuleyb Resulullah'a eziyet eden Ebu Cehil'e saldırıp yaralamış, Benu Mahzum üyeleri onu yakalayıp hapsedince dayısı Ebu Leheb tarafından kurtarılmıştır. Ebu Leheb yeğenini annesi Erva'ya getirdiği zaman onun da Müslüman olduğunu öğrenmiştir. Tuleyb'in karıştığı kavga olayı Ukbe bin Ebi Muayt üzerinden de anlatılmıştır. İddiaya göre Ukbe, zembil türü bir kaba hayvan dışkısı doldurup Resulullah'ın kapısına atmış, o sırada Tuleyb onu görünce elindeki zembili alıp kafasına vurmuş ve boynuna asmıştır. Ukbe Tuleyb'in annesi Erva'ya gidip oğlunu şikayet etmiş. Ancak Erva akrabası olduğunu için Muhammed'i koruma hakkının bulunduğunu söylemiştir. Tuleyb'in Resulullah'ın halasının oğlu olduğunu hatırlatalım. Tuleyb'in karıştığı bir başka kavga olayından daha bahsedilmiştir. Bu anlatıya göre Avef bin Sabre es-Sehmi, Resulullah'a sövünce bunu kaldıramayan Tuleyb üzerine yürüyüp bir deve kemiğiyle yaralamıştır. Bu olay İslam adına akıtılan ilk kan olarak nitelenmiştir. Belazuri'nin verdiği bilgiye bakılırsa Tuleyb'in yaraladığı kişi Ebu İhab bin Aziz et-Temimi olmalıdır. Benzer bir kavga ve yaralama olayı Sa'd bin Ebi Vakkas'la ilgili olarak da anlatılmıştır. Bu rivayete göre Resulullah ve müminlerden bir grup kuytu yerde ibadet ederken Ebu Süfyan ve Ahnes bin Şerik'in de aralarında olduğu bir grup onları takip etmiş ve aşağılayıcı sözlerle sataşmışlardır. Yaşanan söz düellosu üzerine Sa'd bin Ebi Vakkas eline geçirdiği bir deve kemiğiyle birisinin başını yaralamıştır. İbn İshak'a göre bu kavga İslam adına dökülen ilk kandır. Değişik kaynaklarda da Sa'd'ın saldırısı İslam adına akıtılan ilk kan olarak nitelenmiştir. Rivayette kimin yaralandığından bahsedilmemiştir. Muhtemelen bu anlatı ile az önce zikredilen rivayet birbirine karıştırılmıştır. Belazuri'nin iddiasına göre bu kavgadan sonra Ebu Talip, yeğenine bir kötülük yapılabilir korkusuyla Şi'bu Ebi Talib'e, Ebu Talip mahallesine çekilmiştir. İbn İshak isnatlı rivayete göre Resulullah, Sa'd bin Ebi Vakkas, Said bin Zeyd, Habbab bin Eret, Ammar bin Yasir ve İbn Mesud ile beraber Şi'bu Ebi Dud olarak anılan vadiye gitmiş ve anılan kavga burada meydana gelmiştir.
Ammar'ın Erkam'ın evine girişten sonra Müslüman olduğuna atıfla bu hadisenin Risaletin üç veya dördüncü yılda yaşanmış olabileceğine dair yorumlar yapılmıştır. Bir başka rivayette kavganın eşiğinden dönüldüğünden söz edilmiştir. Anlatılana göre Resulullah bir ara ortalıkta gözükmeyince öldürüldüğü korkusuna kapılan Ebu Talip yakınlarını ve Haşimilerin gençlerini alarma geçirmiştir. Haberler üzerine Zübeyir bin Avvam'ın kılıç çekerek müşrikleri tehdit ettiği söylenir. Aramalar sonucunda Resulullah'ın Erkam'ın evinde olduğunun anlaşılması üzerine Ebu Talip derin bir nefes almış, Resulullah da Zübeyir'i sakinleştirmiştir. Bize göre bu tür haberler ya abartı ya da kurgudur. İddiaya göre Zübeyir sekiz yaşında Müslüman olmuştur. Bu olay onun on iki yaşlarında olduğu zaman meydana gelmiştir. Bu yaştaki bir çocuğun müşriklere meydan okumasının hiçbir inandırıcılığı yoktur. Belki Hazreti Muhammed'e olan sevgisi için kendisini ortaya atmış olabilir. Ancak bu olsa olsa çocuk cesareti olabilir. Kimi anlatılara bakılırsa bu hadise müşriklerin Ebu Talib'i sıkıştırıp yeğenini engellemesini istemeleri ve aksi halde onu öldüreceklerine dair tehditler savurmaları üzerine yaşanmıştır. Müşrikler ayrılınca Ebu Talib Resulullah'ın evine gitmiş, ancak göremeyince bir anda öldürdüklerini sanarak telaşlanmış ve Haşimilerin gençlerine silahlanın diye çağrıda bulunmuştur. Bir yandan da Resulullah'ı aramalarını istemiştir. Nihayet Zeyd bin Harise onun Erkam'ın evinde dinlendiğini haber verince gerilim yatışmıştır. Bu olay üzerine Ebu Talib'in Haşimilerin gençlerini silahlandırdığını yukarıda anlatmıştık. Diğer yandan Kabe avlusunda sataşan kimi müşriklere Resulullah'ın meydan okuduğu ve gerekirse ölmeyi bile göze aldığını söylediğine dair haberlere yukarıda değinmiştik. Ayrıca Hazreti Ömer'in Müslüman olduğu gün Kabe avlusunda müşriklerin saldırısı üzerine Resulullah ve Hazreti Ebu Bekir dahil bazı müminlerin tartaklandığından da söz etmiştik. Bu bağlamda bazı kavga veya gerilimler olmuşsa da iki taraf arasında kan dökmeye varan ciddi bir kavga yaşanmamıştır. Dile getirilenler ise daha çok mahalle kavgası veya bireysel düşmanlıklar düzeyinde yaşanan gerilim niteliğindedir. Zaten bu dönemde müminlerin müşriklere karşı koyacak ne silahları ne de siyasi güçleri vardı. Nitekim ellerinde güç olmadığı için Resulullah Şibe sığınırken kendisine inananları ise Habeşistan'a göndermiştir.